Beni yakından tanıyan ve takip eden insanlar Örümcek Adam'a hayran olduğumu bilirler. Filmleri izlemeyi çok seven bir insanım. Bunun yanında oyun oynamayı da çok seven bir insanım. Marvel Spider-Man'in ilk oyunu bilgisayara geldiği gün oynamaya başlamış ve saatlerimi gömerek bitirmiştim. Oynadığım en iyi Spider-Man oyunlarından bir tanesiydi. Tabii ki de bunun devamının geleceğini biliyorduk. Önce Miles Morales geldi, onu da oynadık zaten. Bunun yanında ikinci bir oyun elbette ki olacaktı. İkinci oyunun fragmanında Venom'u görmemizle birlikte benim heyecanım daha da artmaya başladı. Her ne kadar Venom için aslında erken olduğunu düşünüyor olsam da Insomniac Games'e güveniyordum abi. Hani oyunlarda adamlar iyi hikaye yazıyorlar. Muhtemelen Marvel Spider-Man 2 oyununda bugüne kadar görmediğimiz kadar detaylı ve güzel bir Venom göreceğiz. Marvel Spider-Man 2'nin ilk defa oynanışının gösterildiği bir sunum vardı. Ve o sunumu hep beraber canlı yayında izlemiştik. Ben bu oyun için playstation 5 bile alırım. Biliyorsunuz yani yakın zamanda playstation 5 aldım ve şu anda oynamaktayım. God of War Ragnarok'u daha yeni bitirdim ve oyunlar oynamaya devam ediyorum. Oynamak istediğim en büyük oyunlardan bir tanesi de elbette ki Marvel Spider-Man 2 idi. Ancak tek bir beklentim vardı. Lütfen bu oyunda Türkçe altyazı olsun. Bayağı bir araştırmalar yaptım, resmi olmayan bilgilere ulaşmıştım zamanında. Ancak şimdi tamamen resmi bir haberle karşınızdayım. Baya baya Insomniac Games'in sitesinde yazan language yani dilleri aktaracağım sizlere. Marvel Spider-Man 2'de Türkçe olacak mı olmayacak mı? Hadi bakalım gelin öğrenelim. Her gün playstation 5'te yer alan Marvel Spider-Man 2 sayfasına girip acaba diller eklendi mi diye kontrol ediyorum. Ancak bir türlü oyunun PlayStation Store sayfasına diller eklenmedi. Bu yüzden farklı bir araştırma yapmak lazımdı. Türk kaynaklardan herhangi bir bilgiye ulaşamamıştım. Ancak VPN kullanıp yurt dışına açıldığım zaman resmi olan bazı haberlerle karşılaştım. VPN'i açtım, Marvel Spider-Man 2 Language yazdım ve orada direkt olarak Insomniac Games hazırladığı bir site buldum. Adamlar oyunumuz hangi dilde olacak tarzında bir site yapmışlar. Oraya girdiğim zaman başlangıçta şu yazıyor. Aşağıda Marvel Spider-Man 2 oyununun dil seçenekleri için bir rehber bulunmakta. Bu rehber tam kapsamlı bir rehber değildir. Ama yine de muhtemelen oyunumuzun sahip olacağı diller bu şekildedir tarzında bir şey yazmışlar. Bu dilleri sizlere okuyayım arkadaşlar. Hatta şu an ekranda görüyorsunuz. Biz Europe kısmına geçiyoruz ve oraya baktığımız zaman da İngilizce var, Fransızca var, İtalyanca var, Almanca, Portekizce, İspanyolca, Rusça ve hatta Arapça dublaj bile bulunmakta. Evet abi, baya baya Marvel Spider-Man 2 oyununda Arapça dublaj bulunacak. Ama baktığımız zaman Türkçe dublaj bulunmuyor. Neyse, dublaj olmasın en kötü altyazı olsun diye baktığımız zaman da altyazıda da bir sürü ülkenin bulunduğunu görüyoruz ancak Türkçe yine bu ülkeler arasında değil maalesef. Ve bu durum beni o kadar etkiliyor, o kadar derinden üzüyor ki anlatamam. Marvel Spider-Man 2 oynayalım diye playstation 5 alıyorsun. Hani tamam sadece onun için almadım ama hani oynamak istiyorum, elimde cihaz var. Ama bilmediğim bir dilde yani İngilizce öğrenmek zorundayım, öyle oynamak zorundayım. İngilizce bilmiyorsam da anlamadan oynayacağım oyun, yapacak bir şey yok hani o şekilde. Ve maalesef buna mahrum bırakılmaktan nefret ediyorum. Kimileri şey diyecektir işte bizim ülkemizin alım gücü çok düşük falan filan diyecektir ama arkadaşlar altyazı bulunan ülkelerden bir tanesine baktım, galiba Macarca olması gerekiyordu. Macar parası, Ukrayna parası mı o tarzda bir şey çıktı karşıma. Bu adamların parası acayip değersiz. 1 TL eşittir bunların 12 parası falan yapıyor. Adamların alım gücü bizden de beter yani.
Ama yine de adamlar bu adamlara altyazı getirmeyi başarıyorlar. Lakin Türkçe koymuyor arkadaşlar. Bu ne kadar kötü bir durum ya. Sony Türkiye'nin mi sorunu var burada, bambaşka bir şey mi var bilemiyorum. Ama bu durum benim canımı çok sıkıyor. Geçenlerde Enis Kirazoğlu bir açıklama yapmıştı. Kendisi de oyun yapıyor arkadaşlar biliyorsun. Ve şunu söylemişti kendisi. Çeviri maliyetlerini öğrenene kadar ben de hani aynı fikirdeydim. Ülkemizdeki alım gücü düşük, bu yüzden altyazı koymuyorlar falan demiştim dedi. Ama diyerek şunu da ekledi. Çeviri maliyetleri o kadar düşük ki bundan sonra hiçbir firmanın ben Türkçe altyazı koymuyorum bahanesini kabul etmem demişti adam. Çünkü bunu yapmak hiçbir firmaya koymaz falan demişti. Anlayacağınız adamlar isteseler yapabilirler. Ama bile isteye Türkiye'yi görmezden geliyorlar. Buradaki suçlu Insomniac Games de değil bu arada bence. Çünkü Insomniac Games'in geçmiş oyunlara baktığımız zaman Ratchet & Clank'in iki oyunu da Türkçe dublajlı geldi. Bence buradaki asıl sorun Marvel'da. Marvel bence bu oyuna karışıyor. Hangi dillerde olacağına kadar karışıyor hatta. Ve Türkçeyi, Türkiye'yi buna dahil etmiyor. Neden böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama durum bu şekilde. Hatırlarsanız bu arada zamanında Marvel Spider-Man Remastered ve Miles Morales çıkacağı zaman playstation 5'e Türkçe dublaj ve altyazı olacağı söylenmişti. Ancak daha sonrasında bundan vazgeçildi ve bunun bir yanlış anlaşılma olduğu söylenmişti. Halen daha umudum var, halen daha belki Türkçe olur diyorum ama eğer oyun Türkçe olacak olsaydı PlayStation Türkiye bunu çoktan duyurmaya başlardı. Oyunun çıkmasına çok az kaldı zaten. Muhtemelen Marvel Spider-Man 2 Türkçe olmayacak arkadaşlar, zaten bu da kesinleşmiş oldu. Üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.